Cumhuriyet atamızdan yadigar, bu cumhuriyete sahip çıkmalı. Bir bilsen içinde ne hikmetler var. Yeter artık cehaleti yıkmalı. Eğer bir tehlike varsa kurtarın, İyice düşünün siz gidin varın. Memleket bozuksa düzelir yarın. Gerekirse kemerleri sıkmalı. Neden anlamıyor bizim erenler? Bol keseden bize akıl verenler. Hani nerede gerçekleri görenler? Böyle işten usanmalı, bıkmalı. Hiç sessiz konuşmaz, sürekli sesli. Art niyetli bakın, kötü nefesli. Kim diye sorarsan kafası fesli. Bu deli içeriye tıkmalı. Kemikleri sızlamasın atanın. Telafisi yok mudur şu hatanın? Kıymeti bilinsin artık vatanın. Buram buram cumhuriyet kokmalı. Alparslan der üzerinde duruldu. Bizim erler boşuna mı vuruldu? Cumhuriyet bak kolay mı kuruldu? Şu kalın kafaya iyi sokmalı.